Sevgili arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Hemen ders notlarımızdan aldığımız bilgimizi değerlendirelim ve bu bilgi nasıl sorgulanmış onu birlikte inceleyelim. Gen aktarımı sayesinde dizilimi değişmiş olan D N A molekülü rekombinant D N A adını alırken genetik yapısına müdahale edilmiş canlılar da genetiği değiştirilmiş ya da transgenik organizma olarak adlandırılmaktadır bilgisini paylaşmışız. Peki A Y T iki bin on sekizde nasıl bir soru bize yöneltilmiş? Bir canlı organizmayı transgenik yani genetiği değiştirilmiş olarak tanımlayabilmek için bu organizmanın aşağıdaki özelliklerinden hangisine sahip olması gerekir sorusuna cevap bulalım. A seçeneğine bakalım. Yapay yöntemlerle mutasyona uğratılmış olması. Burada elde edilen canlı arkadaşlar mutant canlı olacaktır. Transgenik olarak değerlendirmek mümkün değildir. İki uzak akraba tür arasında gerçekleşen bir melezleme ile elde edilmiş olması. Burada da hibrit yani melez bir canlı elde edilecektir. Yapay seçilimle seçilerek çoğaltılması. Yine burada dışarıdan bir D N A aktarımı söz konusu olmamıştır. Genetik mühendisliği yöntemleriyle kendine ait olmayan gen aktarılmış olması tam olarak transgenik organizmanın tanımlamasıdır sevgili arkadaşlar. Yine E seçeneğine bakalım. Genetik mühendisliği yöntemleriyle başka bir organizmadan klonlanmış olması. Burada elde edilen canlı ise arkadaşlar klon canlı olacaktır. İlgili sorumuzun cevabı D seçeneği olmalıdır.